Aşka kabiliyeti olan gönül mü yok ortalıkta? Yoksa gönül alacak çapta sevgili mi yok? İnsanları da hep ayık görüyorum. Kadeh mi yok, içine konacak bir şey mi yok? Yani şu meseleyi bir çözelim. Eksik neyse giderelim. Yani dar ağacına çekilen yok. Hallacı Mansur yok ortada. Taşlanan yok, Mecnun yok ortada. Ne oluyor yani? Ne bu çoraklık filan? Gönül goncası açılıp da hatırlar niçin şad olmuyor, bahtiyarlıklar olmuyor? Güller mi açmıyor yoksa o güllerin kokusu mu yok? Nedir acaba? Bir gönül görmüyorum papağan gibi tatlı şeyler söyleyen. Acaba söyleyen mi yok, söyleten mi yok? Kara taş yakut oluyor da gönülden bir şey olmuyor. Bu gönüller, bu kalpler taştan da mı sert, öldünüz mü be? Niçin bakir manaları kurcalayan muazzam şairler ve şiirler görmüyorum? Yahya gibi üstad kalmadı mı yoksa? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.